Çocuğunuz dokuz yaşına geldiğinde bir anda daha alıngan, bazen içine kapanık, bazen de kurallara meydan okuyan birine mi dönüştü? Ergenlik bu kadar erken mi başladı? Merak etmeyin, bu da gelişimin doğal bir parçası. İşte dokuz yaş sendromunun şifreleri ve ebeveyn olarak size düşenler. bir. Kimlik arayışı ve arkadaş etkisi. dokuz yaş çocuğun kimlik gelişiminin hızlandığı bir dönemdir. Çocuğunuz artık kendi yaşıtlarıyla daha çok kıyaslamaya başlıyor ve arkadaşlarının fikirleri daha önemli bir hale geliyor. Bireyselleşme isteği artıyor. Bu da bazen aileden uzaklaşma şeklinde ortaya çıkabiliyor. iki. Duygusal dalgalanmalar. Bu yaşta çocuklar yoğun ve inişli çıkışlı duygusal değişimler yaşayabilirler. Bir an çok mutlu, diğer an çok üzgün veya çok öfkeli olabilirler. Çünkü henüz duygularını yönetme ve ifade etme becerileri tam oturmadı. O nedenle bu dalgalanmalar normaldir. üç. Adalet duygusu ve kurallara itiraz. Çocuğun adalet duygusu gelişir ve haksızlığa karşı daha keskin tepkiler vermeye başlar. Kuralları sorgulayabilir, kendi doğrularını savunmaya çalışabilir. Bu, eleştirel düşünme becerilerinin bir başlangıcıdır. dört. Akademik ve sosyal baskı. Okuldaki ders yükü artmaya başlar. Çocuktan performans beklentileri yükselmeye başlayabilir. Aynı zamanda arkadaş gruplarındaki yerini sağlamlaştırma çabası sosyal baskıyı da artırır. Bu da onlarda stres ve kaygıyı daha çok artırabilir. beş. Destekleyici ve anlayışlı bir yaklaşım benimseyelim. Çocuğunuzun duygusal değişimlerine sakin ve anlayışlı yaklaşın. Ona dinlemek için bolca zaman ayırın. Yargılamadan dinlemeye çalışın. Sınırlar konusunda net olun ama esnek alanlar da yaratın. İlgi alanlarına saygı duyun ve açık iletişimi sürdürün. dokuz yaş sendromu çocuğunuzun ergenliğe doğru attığı ilk adımlardan biridir. Bu geçiş dönemi hem sizin hem de çocuğunuz için zorlayıcı olabilir. Eğer bu süreçte çok zorlandığınızı hissediyorsanız kliniğinizden destek almaktan çekinmeyin. Çocuk gelişim evreleri hakkında daha fazla video için takipte kalmayı unutmayın.